Arkadaşlar bugün hoş geldiniz. Bugün yani benim belam olan bitiremediğim o oyun bu dördüncüsü çıkmış. Ben de ne yapacağım? Bir Five Nights at Freddy's fanı olarak. Burada da üçüncü geceyi yapacağım. İkinci geceyi geçmek için kendimi yırttım. Tam jumpscare yerken sen direkt geçtin. Böyle bir şey benim ilk oyunda da karşılaştığım bir şeydi. Yok. Ben şu an neydi? Önceden bu telefonla ben gerçeğini oynuyorum. Artık benim telefon değişti. Gerçeğini oynuyordum. Orada da Foxy bana tam jumpscare attı. Bir anda günün bittiğinin bir şeyi çıktı da ooo. Ben gelene kadar ortalığı savaş alanına çevirmişler. Hatta Party and Terörist odası kapandığını gösteriyor ilk bölümün şeyinde. Ya birisi mutfakta, birisi C'si girişinde. J, C ve J'nin girişinde. Yani enter. Ya ne ara geldi? O kim? Chica. Yes, Chica, Chica, Chica. Chica, Chica bana yumurtadan Chica, Chica. Gelen geçen saldırıyor. Mübarek. Oynamaktan benim belam olan ben o oyunu bitirebilecek miyiz? Daha ben birincisi en kolayını bitiremiyorsun.
Yani en zorunu bitirmem için kendimi mi yırtacağım? 2 tamamen pardon, evet. 6 bitince zaten o gelecek. Bir de yok, gelmedi. Geldi. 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 Ne dedim ben? Hadi. Şimdi hep beraber o yaratığın gelmesini bekliyoruz. Kim geliyor? Vallahi hiç görmedik. Oruç abimiz. Yeni gelen tung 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 sahur var ya. Yapay zeka ile yapılma. Onun sopasız hali. Bak. Şu ayıcık. O kralı çıkar. Bu gecenin kahramanı çıkar. Ne zaman ölsem hep Chica'yı öldürdüm. Chica Chica Chica. Chica Chica yumurtada Chica geldi. Bak Chica geldi. Nerede tanısam bilirim. Ho, nasıl da bildim. Bak adamım ben biliyorum burası. Burası benim mekan. Burada kaç kere öldüm? 1 milyondan fazla. Oldu. Hızlıca hepsini. Tamam. Telefon donsa bile de bir şey değişmez. Benim prosuzluğumu, yani benim ne kadar pro olmadığımı değiştirmez. Tamam. Oğlum geliyor, geliyor, geliyor. Hangisi geliyor? Bence Freddy. Tung tung tung. Yok lan. O panda abimiz.
Panda abimiz de ikinci gecenin kralı. Ne olduğunu anlamıyorsun bir anda. Panda abimiz geliyor. Çekil lan. Buranın kralı benim diye. Bir de domuz adam var. Ama hala da ne yapacağımı çözemedim. Geldi. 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 Vallahi. Buna hala da ne yapacağımı çözemedim. Bir de 5. saat öldü diyor ya. Acaba onu ikincideyken şöyle gelmesini mi bekleyeceğim? Olabilir. Hani camın önünden geçiyordu. Doğru. O camın önünden geçiyordu. Camın önünden geçip direkt bana saldırıyordu ya. Şarjım 20 kalmış. Saatin kaç olduğuna bir bak. Allah'ın aşkına bu saatte de korku oyunu mu çekilir? Alt yazı da yükleyecektim. Niyeyse o da internet demiş. Bir de şu uyuz ediyor. Niye şöyleydi? Birisi seni öldüğünde hemen oyundan çıkıp geri girmezsin ya. Mübarek gelen geçen saldırıyor buraya. Öldü beni bekliyor falan bu ne? Şakalar şaka. Ben birinci oyunu bitirmiştim. Ama orayı videoya almadım. Oğlum videonun dışında bir el atayım dedim. Vallahi çok zordu. Çok zordu derken harbiden çok zordu. Ama niyeyse hiçbiri bana saldırmadı.
Yani saldırmadı derken öyle benim önüme gelip saldırmadı değil. Hepsi şu an neydi? Kapının önünde bekliyor. Ben de kameraya bakmıyorum. Direkt kapılara bak. Kapı var mıydı? Hiç hatırlamıyorum ki. Birinci oyunu bitirmiştim ama. Hepsi gelecek gibi yapıyordu. Gelmiyordu. İnatla. Gelmeye gelmeye yani inatçı keçi gibi olurlarsa böyle de kaybederler. Oo, hepsi gelmiş. Önce kim geliyor? Tabii bizim Freddy'miz. Küçük abimiz. Ağaç kakan abimiz. Evet, biri tamir et. Bak. Vent 2'yi tamir et. Bak. Yok. Vent 6'yı tamir et. Bak. Yok. Vent 5'i tamir et. Bak. Yok. Vent 4'ü tamir et. Yine yoktu. Mozzarella gibi. Mozzarella. Chica. Bye. Bye bye Chica. Chica Chica bu mu çıktı Chica ya? Niye 5. saatte sadece o geliyor? Ben hala da onu çözemedim ya. Niyeyse ben 3. geceyi kaç kere gördüm. Niye öldüm ben? Benim öldüğümü anlayan var mı? Neden öldüğümü? Kim öldüğümü biliyorum ama. Çıkıp geri gelmek zorundayım. Kaçıncı kez oldu? En iyisi bu saatte hala da ekran kaydı alayım. Bunlar da beni rahat bıraksalar. Direkt. Daha saniye bir iki kişi gitti ya. Yani bu kadar da olmaz yani. Adamlar ışınlanmaya çalışıyor. Bir de şu. Ya bu gel.
Arkadaşlar, bu saati geri alabilir miyiz? Neyse, bu saat, oyundaki adam diyor ki bu saat tamam mı bu mu? Ama niyeyse sadece bu şarkıyı duyabiliyormuş. O yüzden şarkıyı attığın yerin yakınına gidiyor. Ya da orası yakınsa oraya gidiyor. Diyormuş da. Yani öyle dediler bana. Bu nereye gidiyor? Allah'ın aşkına. Ben sandım ki direkt. Oha lan. İkisi aynı anda. Sanki göz yarışması yapıyoruz. Göz kırpmama challenge yapıyoruz. Bu ventler de ölmüş. Ya bu şahıs ne, ölmüş bildiğin. Bu arada ben bunu direkt bu mantığı 3. gecede öğrendim. Zaten ne değiştirdiğimizi diyecektim. Bak. Bana öyle bakma. Vallahi geliyor mu lan bu? Yok. Hadi. Küçük abimiz geldi. Yani Freddy abimiz. Bir gelmişti, bir geri gitmiş. Oh, en azından rahatız yani. En azından rahatız. Ben niye ölüyordum?
We know why you came back.
Saatin 11 olmasına 5 dakika kalmış. Ben ne oynuyorum Allah'ın aşkına? Bir de söyleyebilir mi yani? Fınam mınam da Five Nights at Freddy's falan da bildiğimiz oyunlar olduğu için bir türlü anlayabiliyoruz.
Konuşuyoruz ama yargılamıyoruz. Daha hani şöyle neydi? Ben sana aşığım. Şimdi bir şey diyordu ablasına. Daha sonra ablası da direkt silah gibi bir şey çıkartıyordu. Yok, bıçak çıkartıyordu. Şakaydı diyordu bir de. Konuşmadan yargıladı falan gelmişti. Ama o kadar da iş. Konuşuyoruz ama yargılamıyoruz. Adam, kadın bildiğin bıçakla yargıladı. Daha bir saniye bile olmadı. Daha bir dakika bile olmadı. Allah'ın aşkına. Bari bir dakika geçseydi. Event 1. Event 1 bile şaşkın oldu. O buraya mı geldi? Yok lan. Tamam hadi de orada. Konuşuyoruz ama yargılamıyoruz. Adam direkt konuşmadan yargıladı. Zaten ben şu neydi? Buradan yaptım. Ekran çevirisi diye bir şey var. Kim geldi? Panda abimiz geldi. Kung Fu Panda'dan çıkmış panda abimiz. Evet. Tung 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 sahur geldi. Kes. Ben buraya ne yapacağım? Bu niye ne yapayım? Gelmesin diye silah mı tutayım ya? Zaten silah tutsam ışınlanarak gider. Ne yapayım, ben de evime doğru mu ışınlanayım? Allah Allah ya. Ben burada bitiriyordum arkadaşlar. Yoksa benim hafızam yetmez.